Hopi adlı bir Kızılderili halkının karıncalarla ilgili efsanesi oldukça ilgi çekicidir. Bu efsaneye göre yerin altında karınca insanlar yaşamaktadır. Yüksek teknolojilere sahip bu gizemli varlıklar yüzeye çıktıklarında uçan kalkanlar üzerinde hareket ederlerdi. Hopilere göre Birinci Dünya büyük volkanik patlamalarla, İkinci Dünya ise kutup değişimiyle yok olmuştur. Bu iki felaket sırasında karınca insanlar, Hopilere barınak ve yiyecek bulabilecekleri yeraltı mağaralarına kadar eşlik etmişlerdir. Hopilerin karınca halkı efsanesi ile Sümer tanrıları olan Anunnakiler arasında dikkat çekici benzerlikler bulunmaktadır. Sümerlerin gök tanrısına Hopi dilinde karınca anlamına gelen Anu denmektedir. Karınca halkına ise Anusinom adı verilir. Naki kelimesi arkadaşlar olarak tercüme edilmektedir. Bu durumda Anunnaki ifadesi Hopi dilinde karıncaların dostları anlamına gelebilir. Bu durum, insanlığın gelişiminde aktif rol alan ve aynı zamanda Tufan efsanesinde de yer alan üstün bir varlık veya tanrılar ırkı için iki farklı kıtada neredeyse aynı iki ismin ortaya çıkması anlamına gelmektedir. Tek fark, Anunnakilerin gökten, karınca halkının ise yerin altından gelmiş olmasıdır.